İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Bel fıtığı ve boyun fıtığı hangi durumlarda cerrahi gerektirir? Merak edilenleri beyin ve sinir cerrahisi uzmanı doçent doktor Burak Orhan Boran'la konuşuyoruz.
Fıtık dediğimiz vücudumuzdaki omurgaların arasında yer alan disk adı verdiğimiz yastıkçıların dışındaki sert kılıfın yırtılıp içindeki yumuşak materyalin kanal içerisine taşmasına verilen bir isimdir. Bu boyun bölgesinde olursa biz buna boyun fıtığı adı veriyoruz. Bu niye oluyor? Bunun birçok sebebi var. Genelde büyük travmalar sonucu olmuyor. Daha çok dejenerasyon ve tekrarlayan küçük travmalar sonucu oluyor. Yaş burada önemli bir faktör. Vücudun yanlış kullanılması önemli bir faktör. Mesela en önemli faktörlerden biri ise çok fazla trafikte araba kullanılması. Yani arabadaki her fren gazdaki boynun öne arkaya gidip gelme hareketi boyun fıtığını arttırdığını ispatlanmış bir şey.
Bel ve boyun fıtıklarında kuvvet kaybının olmadığı durumlarda fizik tedavi ve ilaç tedavisi yeterli oluyor.
Hastanın kuvvet kaybı varsa ameliyat öneriyoruz. Kuvvet kaybı yoksa ilaç tedavisi, istirahat ve fizik tedavi gibi yöntemlere yöneliyoruz.
Peki cerrahisi nasıl yapılıyor?
Boyun fıtığı cerrahisi önden yapılıyor. Küçük bir kesi ile e, yemek borusu ve nefes borusu bir tarafa, şah damarı öbür tarafa alınıyor. Aradan özel bir ekartörle giriliyor. Mikroskop yardımıyla iki omur arasındaki disk tamamen temizleniyor ve temizlendikten sonra onun yerine bir implant yerleştiriliyor.
Peki bel fıtığı cerrahisi nasıl yapılır?
Hastanın belinde küçük bir kesi yapılıyor. Ondan sonra özel bir ekartör yardımıyla giriliyor ve mikroskopla mesafeye ulaşıldıktan sonra arkadan kemikte bir pencere açılıyor. Pencere açıldıktan sonra dural kılıf ve sinir kenara çekilip ön taraftaki disk materyali arkadan boşaltılıyor. Ameliyat bu şekilde yapılıyor.
Peki geciktirilmesi durumunda nelere yol açabilir?
Geciktirildiği zaman e, kuvvet kaybı belli bir süre sonra kalıcı olur. Yani ameliyatı yapsak bile ağrıyı geçiririz fakat e, kuvvet kaybını geri getiremeyiz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın.